Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Multiplayer ekranlarına. Yanımda Ferit ve TCN Karakaya ile birlikte HWA'nın saldırı gücü taşıyıcısı. Ferit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ferit direkt HWA yarı finalden başladı. Nasıl bir geçmiş oldu HWA'nın? Ne aşamalardan geçti? Bunu biraz anlatır mısın bizlere?
Tabii anlatayım. Şampiyonluk Ligi karşılaşmalarına iyi başlamıştık. İlk 5 hafta hiç yenilmeden devam ettik. Namağlup devam ettik 5-0 olarak. Ondan sonrasında birkaç mağlubiyet almaya başladık. Takım içi uyumsuzluk başladı çünkü. Bu problemi de jungler oyuncusu değiştirerek kapattık son hafta. O süreden itibaren hazırlanıyoruz bu turnuvaya. Şu anda da yarı finaldeyiz. Zaten direkt ikinci olduğumuz için yarı finalden başlıyoruz. Karşımıza AVH geldi. Tabii bu kötü bir durum. Kardeş takımımız bizim. Yarı finalden karşılaşmak bizim için çok kötü. Ama her takım gibi biz de iddialıyız, onlar da iddialı. Aynı şekilde ikimiz de başa baş kıran kırana bir mücadele geçecektir diye düşünüyorum.
İnişli çıkışlı bir yarı final mücadelesinde sonuçta karşınıza kardeş takımınız olan AVH geldi. Ve sence kim kazanacak?
Bence politik bir cevap vermek istemiyorum. O yüzden biz kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü bu turnuvaya gerçekten şampiyon olmak için geldik. Çok iyi hazırlandık. O yüzden hiçbir rakibimizi, yani her rakibimizi ciddiye alıyoruz. Ufak, büyük hiç fark etmez. O yüzden piklerde, seçimlerde çok dikkatliyiz. En iyi oyunumuzu sergileyerek, en iyi taktiğimizi yaparak kazanmayı düşünüyoruz.
Peki birazdan AVH karşısında maça çıkacaksınız ve geçtiğinizi varsayarak konuşuyorum.
Evet.
Şampiyonluk için hazırlandığını söyledin. Şampiyonlukta karşınıza kimin geleceğini, hangi takımın geleceğini düşünüyorsun ve ne yaparsınız o takımın karşısında?
%90, %80 ihtimalle Dark Passage'ın geleceğini düşünüyorum. Çünkü kendileri zaten oturmuş bir kadro. Ayrıca son yaptıkları değişikliklerle, özellikle jungler değişikliği, bizim takımdan onların takıma Crystal Math geçti. Bu değişiklikle birlikte gerçekten mükemmel bir kadro kurdular. Ve aynı zamanda oturmuş bir kadroları var. Mid olsun, AD carry'leri olsun, top lane'leri olsun. O yüzden çok koordine bir takım. Büyük zorluk çekeceğiz. Ben %50 %50 olarak görüyorum. Eğer finale çıkarsak Dark Passage ile şanslarımızı. O gün, yani yarın kim iyi oynarsa, o gün kim günündeyse o kazanacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz röportajın için. İki takıma da başarılar diliyoruz. Multiplayer ekranlarında Ferit ve TCN Karakaya ile saldırı gücü taşıyıcısıyla birlikteydik. League of Legends KST finali hala devam ediyor.
Selamlar herkese. Burada Bostancı Gösteri Kültür Merkezi'ndeyiz. League of Legends'ın kış sezon finali şurada arkamızda görmekte olduğunuz yerde devam ediyor. Erdinç burada. Şimdi şunu söyleyeceğim ilk başta. Bu final ilklerin finali oldu. Birçok ilk bu finalde yaşandı. Biletli seyirci, ardından sporcuların her birinin artık lisansı var. Sen anlat, gerisinde hatta bir de naklen yayın olacak. Bunların hepsini bir anlat istiyorum.
Hakikaten ilklerin finali oldu. Geçtiğimiz yıl aslında elektronik sporu Türkiye'de başlatmıştık League of Legends adına ve bir senelik süre zarfında Türkiye'nin ilk lisanslı, lisanstan da şu kastımız, buradaki bütün sporcular Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan lisans aldılar. Yani buradaki 30'dan fazla oyuncu artık birer sporcu, elektronik sporcu. Bunun yanı sıra söylediğim gibi biletleri sattık ki 3 günlük gibi kısa sürede 2000'e yakın bilet tükendi. İnanılmaz bir talep ve ilgi vardı. Herkese teşekkür ediyorum bu konuda. Bir de ilk defa bir elektronik spor, bir oyun televizyon kanalından finaliyle canlı yayında olacak. D-Smart'ta yayınlanacak pazar günü. O da çok heyecan verici bir şey. Hakikaten Türkiye adına, League of Legends adına, elektronik spor adına çok güzel gelişmeler oldu bu turnuvada.
Kesinlikle. Peki şimdi bunu duyan herkes soracaktır. Biz nasıl e-sporcu olacağız? Biz nasıl lisans sahibi olacağız? Neler tavsiye ediyorsun alttan gelenlere?
Bu konuda aslında ilerleyen günlerde bir açıklamamız olacak. Yani nasıl lisans alabileceklerine dair. Tabii ki bu konuda bir yönlendirme yapmak lazım. Ama şunu söyleyeyim, çok zahmetli bir süreç değil. Bir elektronik sporun içerisinde yer almanız, lisans çıkarmanız için yeterli olacaktır. Bu konuda ilerleyen günlerde ana sayfamızı, Facebook hesabımızı takip edebilirler.
Peki bir sene oldu dediğin gibi League of Legends'ın Türkiye'ye gelmesi ve e-sporda kalkındıran bir oyun oldu. Bu bir senelik süreç içerisinde çok fazla yol aldık ama işin içinde olan biri olarak hem takımlar anlamında hem seyirciler anlamında hem devlet anlamında belki neler gelişti? Bunları senden bir alalım.
Tabii ilk başladığımızda da bir ilgi vardı aslında. GameX'te ilk turnuvamızı yaptığımızda 4 gün boyunca işte yere oturarak saatlerce maçları izleyen oyuncularımız vardı, izleyicilerimiz vardı. Fakat şimdi geldiğimiz nokta çok çok daha yüksek boyutlarda. Ben hakikaten yıllardır seninle beraber oyun sektörünün içerisindeyiz. Ben hep şuna inanıyorum. Türkiye'de spor sevilen bir dal, bir konu ama futbol biliyorsun çok fazla ön planda. Ben futboldan sonra en çok izlenecek olayın elektronik spor olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de bu konuda çalışmalarımızı geliştiriyoruz. Sadece hani izleyicilerin değil, sponsorların, işte kanalların, basının ve hatta belediyelerin, yani devletin de bu konuda çok farklı çalışmaları olacak ilerleyen dönemlerde bizle beraber. Biz hakikaten bu yola baş koyduk. Her geçen sene bu işi daha da büyütmek istiyoruz. Mesela bir sonraki sezon, yani sezon 2015'te buradaki birçok oyuncu profesyonel olacak. Yani aylık maaş alabilir hale gelecekler. Amacımız bu. Dediğim gibi o yüzden yani bu aldığımız yola baktığım zaman Çok kısa sürede çok güzel yol aldığımızı görüyorum ama burada en büyük destek tabii ki oyuncular ve bu yayınları izleyen izleyiciler. Hakikaten ilk günden beri bizi yalnız bırakmadılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Peki bu arada duymuşsundur belki Multiplayer olarak biz de bir e-spor kulübü kurduk. Multiplayer Raiders olarak. Neler bekliyorsun bizden? <laughs>
Valla ben basının hep bu işin içerisinde olmasını istiyordum. Biliyorsunuz ya, buluşmalarımızda da konuşuyoruz. Logonuz çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
İddialı transferler ve iyi kamp yapmanız lazım. Rakipler çok güçlü.
Evet, bir katliam oldu.
<laughs> Katliam oldu. 5'te 5 bekliyoruz.
Aynen. Peki şunu sorayım son olarak. Çıtayı devamlı yükseltiyorsunuz. Geçen seneki yaz finali neresiydi?
Türkiye Büyük Finalinde Küçük Çiftlik Park'ta yaptık, Maslak'ta.
Küçük Çiftlik Park'ta yaptık. Şimdi Bostancı Gösteri Merkezi. Bir dahaki final ne olacak?
Şimdi orası çok heyecanlandırıyor bizi. Şu an açıklamıyoruz ama bir aksilik olmazsa büyük ihtimal Nisan ayında açıklıyor olacağız. Fakat bu kalabalığın hakikaten hakkını verebilecek ve atmosfer olarak da çok büyüleyici, hakikaten Türkiye'de de çok ciddi ses getirecek güzel bir mekan üzerinde çalışıyoruz. Fakat önümüzde daha ilkbahar finali olacak, yaz finali olacak. Onlar gene Bostancı Gösteri Merkezi'nde. Türkiye Kupası olacak Ağustos ayında. O da buralarda olacak. Ama büyük final, Türkiye Büyük Finali adı gibi çok büyük bir yerde. Hakikaten heyecan verici bir yerde olacak. Onu da zamanı geldiğinde paylaşacağız.
Çok güzel. Biz senden önceden alacağız onu. <laughs> Ağzından alacağız onu.
Paylaşacağız, belli oldu bu.
Peki çok teşekkür ediyorum tekrar.
<laughs>
Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Harika bir organizasyon.
Teşekkürler. Size de iyi yayınlar. Elektronik sporda da bol şans.
Teşekkürler. Sağ ol, teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz Multiplayer ekranlarına hoş geldiniz. Yanımda Yasin Reos'ta Es'le birlikteyim. AV takımının orta koridor oyuncusu. Biraz onunla buraya nasıl geldiklerinden bahsedeceğiz. Yasin merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Şimdi daha demin BPI Zone'u yendiniz ve BPI Zone'dan önce nasıl buraya geldiğinizden biraz bahseder misin bize?
Biz takım olarak zaten birbirimizle uzun zamandır arkadaştık. Daha sonra HVA takımından jungle değişikliği yaptık. Sürekli çalışıyorduk. Hafta sonları Şampiyon Ligi maçları vardı. Keyifliydi. Onlar da çok fazla diğer takımları tanıma şansı bulduk. O şekilde antrenmanlarımızı yürüttük. Ve ligde 3. olarak burada takımımızla beraber oynuyoruz.
KST'de buradasın. Daha demin de gerçekten seyircileri coşturan bir Ziggs oyunuyla kendimizden geçtik biz burada. Tekrar tebrik etmek istiyorum. Onun üstüne şimdiki maçınız HVA ile birlikte, yani kardeş takımınızla birlikte kim kazanacak, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Açıkçası ben HVA'yı bir tık üstün görüyorum. Ben objektif oluyorum bu tarz konularda açıkçası. Ama bugünkü performansınız beni bayağı tatmin etti. Takıma aşırı bir güven duyuyorum şu an. Yani çok çekişmeli olacağını söyleyebilirim sadece.
Bugünkü bulunduğunuz maçlardan zaten insanları da ne kadar istediğinizi KST finallerini belli etmiş oldunuz. Peki finale çıktığınız takdirde karşınıza hangi takımın geleceğini düşünüyorsun? Ya da bu KST'nin şampiyonu kim olur sence?
Yani TT ve Dark Passage maçı olacak. Bizim rakibimizi belirleyen maç o. Dark Passage bayağıdır, yani uzun süredir Türkiye'de şampiyon olan bir takım. Kendini kanıtlamış, çok tecrübeliler. Hiçbir şekilde heyecan yapmıyorlar. Yani oturmuş bir takımlar açıkçası. Hani biz ve TT gibi takımlar biraz daha oturma sürecinde olduğumuz bir takımız yani. O yüzden ben Dark Passage'ı finalde göreceğimizi düşünüyorum. Final sonucunda bir fikrim yok açıkçası. Her şey olabilir.
Evet. Evet arkadaşlar, multiplayer ekranlarında bu arada gerçekten seyirciler tekrar coştu. Multiplayer ekranlarında Yasin Reos'la birlikteydik. Ben Deniz Oxy Champion. İzlemeye devam edin. Multiplayer ekranlarından ayrılmayın. Görüşmek üzere.